Sevgili arkadaşlar, kendimi övmeyi, ben demiştim demeyi pek sevmem ama bazen sosyal medyada öyle hocalar görüyorum ki paragrafların yüzde yüzünü tutturduk, onu yaptık, bunu yaptık. Arkadaşlar dediklerimiz ortada. Büyük harf kullanımı. Bakın sınavdan altı gün önce atmışım. L G S'deki bu üç soru demişim, banko sorusu olabilir demiştim ki oldu. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir sorumuz mevcuttu. Fiilimsi kip eki karıştırmak üzerine bunu sorabilirler dedim. Hatta oraya bir bakın örnek koyduk. Söylediği aslında tamlama sorusu tam da bu kelimeydi. Yine fiilimsi bilgisini aslında yoklayan bir soruydu. Virgülün işlevleri sorusu özellikle dedik, çalışın dedik. İnşallah o soruları doğru yaptık arkadaşlar. Gelelim A Y T edebiyata. Ne demişiz efendim? Milli Edebiyat artı Cumhuriyet dönemi. Bir deniz arkadaşlar. Tabii ki bunların içinden bu isimleri biz analiz yoluyla yapıyoruz. Tercih döneminde de bu analizi kullanacağız ve çok işimize yarayacak. Bir demişiz Orhan Veli parantez içinde. Bugün geldi mi? Geldi. Bakın bunu ne zaman demişiz? Daha üç gün önce demişiz arkadaşlar. Evet, Faruk Nafiz Çamlıbel demişiz. iki numarada ne var? Kurtuluş Savaşı konulu romanlar var ki bugün Yaprak Dökümü onların dışındaydı. Bu romanları bilenler o soruyu doğru yaptı. Gelelim altlara. Efendim oraya altı numaraya iki tane şair özellikle yazmışım. Ziya Osman Saba veya Fazıl Hüsnü Dağlarca demişim ki Fazıl Hüsnü Dağlarca bugün soru olarak karşımıza geldi değerli arkadaşlarım. Bunun dışında ne olmuş? yedide yine Servet-i Fünun'dan iki nokta isim vermişiz. Tabii ki önemlileri soruyor ÖSYM ama bu videoda özellikle demişiz. Tevfik Fikret Servet-i Fünun döneminde toplumcu yönüyle ayrılır ki Sis şiirini koydular oraya ve cevap Tevfik Fikret oldu değerli arkadaşlarım. Gelelim İslami dönem Türk Edebiyatı'na. Bakın sınavdan üç gün önce ne demişiz arkadaşlar? Ee, şairler bakın iki numarada orada Gülşehri'yi özellikle oraya koymuşuz. Yani oraya beş altı şair koymuşuz. Bunun biri soru olarak gelmiş. Efendim daha sonra dörtlükten oluşan nazım şekilleri demişiz. Halk edebiyatının bir numarasına neyi koymuşuz? Halk hikayelerini bilin demişiz arkadaşlar. Koşma ile ilgili soru gelir demişiz ki yine semai sorusu koşma ile alakalıydı. İnşallah sınavınız çok iyi geçmiştir arkadaşlar. Biz bugünden itibaren durmadan analizlere başlıyoruz. Tercihler için yığılma noktası ne olur, puanlar ne olur, sizin aralığınız ne olur? Bu sene çok kritik arkadaşlar. Bu sene çok iyi bir tercih yapmak daha da önemli hale geldi. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.